Hey millet, şu anda video başlamadan önce size yapmam gereken iki üç tane uyarı var. Birinci uyarı, şu anda ömrünüzden yirmi dakikayı şu gördüğünüz insanla harcamak üzeresiniz. Ee, iyi şanslar. İkinci uyarı, harcamayın. Yani böyle videoları izlemeyin, oturun başka bir şey yapın ya. Gidin ne bileyim yapacak iş bulun, çıkın dolaşın, temiz hava alın. Ne işiniz var burada şu an? Şu an kapatın videoyu, harbiden diyorum bak, ben videoyu çekmeyesim geldi. Ee, hey millet, ben Eron'dan Muratcan. Bugün sizlerle yeni kariyerimiz olan Messi ile e, oyuncu kariyerini...
Ne yazık ki bu mümkün değil.
Allah tependen baksın Jarvis. Tam ekran. Allah tependen baksın Emi Jarvis ya. Uyku modu. Bu, bu benim yeni şey, konuşan bilgisayar. Üşenmedim, onu yaptım. Şimdi bir başıma sorun çıkarıyor. Neyse. Adını da değiştireceğim ben. Aa, menajer kariyeri. Jersey tüm videonun içine ettin ya. Evet, e, Türkiye. Aman Messi Türkiye'de değil ya Jersey. Neredesin? Evet, Messi'yi de seçtiğim üzere başlamak istiyorum Messi ile. Yeni sezon için eski bir yetenek, eski yıldız F C Barcelona ile sözleşme imzaladı Lionel Messi kariyerine burada devam edecek olmaktan dolayı heyecanlı ve bir o kadar da sevinçli olduğunu belirtti. Bakalım yıldız oyuncu kariyerine yeni başarılar ekleyebilecek mi? Hadi. Bu kim? Ha, geçtik. Evet, ee, Messi olsun yine. Hı. Evet, ısıran adam cezalı. İlk beklentilerimiz ne diyor? Ortalama maç derecen sekiz nokta dört. Hadi bakalım, yirmi dört gol. sekiz ya asist ne alaka ya? Hadi gol tamam da gol yüzden yirmi dokuz. O nasıl oluyor? Hı. O nasıl oluyor? Yani ben atıyorum el şut çekiyorsam. Evet, mikrofon düşüyorum. Ne anlamadım onu da. Evet. Ha, evet, ülke diye seçim diyor da ben Messi'yim yani, seçilirim herhalde değil mi? Öyle umuyorum. E, hazırlık maçı. Masip kim ya? Masip kim? Yani ilk defa duyuyorum o adamı. Hadi hadi. Ah be. Neyse geçelim. Hayır.
Friendly match for you today.
Ya böyle kablo olmaz olsun ya.
I'm Martin Tyler, Alan Smith with me in the commentary box.
Geç. Geç şuradan geç.
Looking forward to describing the action for you.
Geç.
Our match today, Barcelona against Queen's Park Rangers.
Şuraya devam. Şuradan dön. Bak bana. Ha. Tamam.
Barcelona's lineup here. Thomas Vermaelen plays with Javier Mascherano as the centre-backs.
Evet, yeni kariyerimiz hayırlı olsun.
Sergi Roberto starts with Sergio Busquets in central midfield.
Neymar gelsene. Ne yaptı bu lan?
Lionel Messi is the main striker today.
Well, this is the Queen's Park Rangers lineup.
Evet. İyi ki Barcelona oynuyorsunuz yani harbiden.
Ryan Murphy plays in goal. Mauricio Isla starts with Yun Suk-young as the fullbacks. Joey Barton plays with Leroy Fer in midfield.
Ne yaptın lan oğlum? Oğlum herkes bir deli.
In attack, Eduardo Vargas joins up top with Charlie Austin. Chance for it!
Lan dön bana.
Got to be!
Emin olabilirsin.
Ben oradayım değil mi?
Ne yazık ki bu mümkün değil.
On his game today.
Ya Allah senin cezanı versin Jarvis.
Corner now, Barcelona.
Kapan lan. Nereden kapatıyorum ben bunu? Tanımayı durdur ya. Ne oldu lan? Kamera da bug'a girdi. Dön bana.
Lionel Messi.
Açtın ortanı mes kim?
Vermaelen!
Öyle sen vurma ya.
Very good save and a very clean one as well. The ball didn't bounce off him.
Kim kimdi o, atmaz olaydım. Şu ortadaki zenci kim ya?
Vargas.
Kim o? Fred ya da Roberto. on dokuz numara kim? Yazmıyor. Neyse.
Jordan Mutch.
Hı, güzel. E yakala onu bir zahmet Jordi Alba ya. Adını da söyleyemedim.
Well, that's good support as they build this attack.
Ben mi geleyim? İlla geleyim mi oraya kadar? Şunu tutayım. Şunu tut şunu. Şunu tut.
Jordan Mutch.
Messi tut. Messi neredesin?
And in the middle, he's got some help.
Ha.
He has been pressed there to running the ball out of play.
Evet. Pres yapmasını bilmiyorum. Ya.
Isla.
Ben niye buraya kadar gelip pres yapıyorum ya? Git geri. Messi'yim ya ben.
That's good support play from his teammates.
Abi ben siz pres yapamıyorsunuz. Hakeme takıldım. Hakem ne işim var? Faul verecek şimdi. Vermedi ya.
Pedro.
Çok güzel pas attım ben.
Neymar. That back heel quite working out.
Neymar senin Allah cezanı versin Neymar ya. Of of, ben bu adamdan daha fazlasını bekliyordum.
Bounce back time for Queen's Park Rangers. Surprised, or did you think it would happen?
Well, at the start of the season, we all thought them as bank.
This could be it.
Ya ver işte.
Going very careless.
Faul, penaltı. Vallahi penaltı.
Referee is pointed straight to the spot.
Verdim mi? Bakayım. Verdi.
Penalty given. Rash, Alan, reckless.
Bak ya şuna. Bak bak bak, densiz.
Yeah, I think so. And it was a poor tackle. It was badly timed.
Terbiyesiz. Geç maç maç nasılsın? Bunu atabileceğim mi ama şimdi? Hadi şuralara attım.
And scored from the spot.
Güzel. Güzel. Fred'miş o. Ne? Evet Fred. Zencimizin adı Fred de.
You could say it was a good height for the keeper, but it's finished up in the corner.
Sen kadroya giremez gülüm ya.
Well done.
Bak vurmuş yani.
And the score is one nil. Austin, he seemed to play at top gear the whole time.
Al aldım valla.
There's no <laughs> change of pace. It's full on.
Yeah, it He must be exhausted at the end of each match. I mean, he gives it his all every time.
Evet, yapmak istediğim o değil.
Just uh, talking about Queen's Park Rangers as we were, how good a job was it to get back up?
Chelsea uyanmaz inşallah.
I mean, they have the resources, but it's still a very hard league to get out of, isn't it?
Uyanınca benim sinirler gidiyor çünkü.
Yeah, well, in the end, they...
Vur or gir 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 vallahi vallahi güzel.
And the shot's off! And that's a fantastic goal.
Fred'e sarılacağım. Neymar çık, Fred'e sarılacağım ya.
The goal for Messi.
Allah'ım Neymar.
Well, he's not hit it with power, has he? But he's certainly hit it with accuracy.
Vallahi köşeye vurdum, kaleci kıpırdayamadı bile.
Well, here's the goal again.
Bir de beşikten atmışım, güzel.
And it's two nil here.
Evet, ilk maçta coşturuyoruz. Kaç dakika oldu ki başlayalım?
Vargas.
Şey yani video başlayalım.
Isla.
Güzel. Neymar, Neymar onu da mahvetme. Neymar ya. Oğlum bu Neymar'ı atın dışarı. Atın girmesin bir daha kampanya şunu.
Sergi Roberto.
Allah'ım.
Jordi Alba. If he wants to go to the right, that's where the options are.
Neymar'a dönecek o. Dönme, bana dön. Ha. Fred'e dön daha iyi ya.
Here he is with a chance. Got to be. Great save.
Vurabilin mi? Güzel, korneri aldık. Ke keşke Fred'e geri açsaymışım.
Corner then for Barcelona.
Gelsin birisi, gelsin bana. Bana birisi, ha geliyor. Ben orada mıyım?
It's a good piece of defending to stop the supply into the centre.
Allah'ım deniyorlar ya. İzledim top. İzledim mi top ya? Ha, tam cevap verdim.
Return pass.
Harika, tam dakikası dakikasına.
Vargas. Can go in from here.
Haydi. Oğlum pres yapmaya da ben öğreteyim.
And the ball's gone out for a corner.
Ta forvetteki Messi. Onunla siz bilin ya.
And it's a header. Great header, great goal!
Anne. Ne attı lan? Herif ne attı lan? Kim o?
And what a header that was. He couldn't have got it in that corner any further, giving the keeper no chance.
Kim o lan? Da Costa, helal olsun. Takdir ettim Da Costa.
And the scoreline is two one.
Dön geri dön, gidemeyeceğim bir yere. Lan dön geri dön ne demek ya?
Punch.
Ben siz pres de yapamıyorsunuz ha.
Not long to go in this first half. Barcelona leading, not really dominating as they can, but I'm sure the opposition are putting every...
Zaten kaymak denen bir şey hiç yok sizde.
He might be through.
Pedro offside mı?
He's in the clear. Here's the chance.
Vur artık Pedro. Ya offside be, ne güzel asist yapmıştım.
Goal! Offside given, Alan.
Oh, I'm not sure he's got that one right, you know.
Offside çıktı o da.
I think he was on.
Ay işte. Bağımsızlık seviyesi bu.
Vargas.
Evet, Arda'nın da Barcelona'ya gelmesiyle beraber ama Arda niye kadroda değil?
Player working hard to stay in possession.
Güzel soru. Neyse, ben üç beş tane transfer yaptım. Ver geri.
Referee Ramon Alcantara moving in quickly here.
Bir de faul verdi ya. Bir adım öne çıkın bakayım.
Oh, the ball sneaking forward. Referee not to be fooled here, and he's going to show the yellow card to the offender.
Ya gördü. Gördü. Ha bir de sarı verdi. Evet. Hadi çıbanın başı benim.
Fair play. I don't think you can have any arguments with that.
Kay sağa kay. Kay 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 kay. Niye bilmiyorum. Şey, atan dengesi bozuluyor sağa sola kayınca.
Good contact with the header, but the goalkeeper untroubled.
Yolla bana.
Yeah, standard save for him, and he's able to maybe start a counter-attack here.
Evet. Neymar, Neymar.
Sergi Roberto.
Değil, dön Neymar'a dön. Ne oldu?
The referee has blown for half-time here with two one the score.
İlk yarı, evet. O Real iki sıfır götürüyor bakalım.
Referee made a big call. And
Iniesta girdi, güzel. Iniesta canım.
so here we go with the second half.
Ne yapıyorsunuz ya?
Neymar.
Ne yapıyoruz? Ben de ne yapıyorum? Onun da farkında değilim. Ver. Aa! Defansları iyi bunların.
Iniesta.
Güzel güzel.
Neymar.
Dön, dönebileceğim mi? Neymar. Olmaz ol Neymar ya. Oh. Biz Fred nasıl aynı anda düştük? Ben bu Fred'e kanım ısındı.
Jordan Mutch. Whipped out wide. Good ball to stretch the opposition.
Şöyle bir iki sezon oynamayı düşünüyorum Messi ile ya. Gerçi zaten başka oyuncuya geçemiyorum da yani bir iki sezon gitsin kariyer.
Oh, he's totally, totally done the defender.
E hadi lan. Bir Barcelona olacaksınız, bir topu alamıyorsunuz. Ne Queen Park Rangers'tan.
And it is a Barcelona substitution we're about to see.
Hele şükür. Dön Pedro'ya.
There's going to be a substitution. It's for the away team.
Ya nasıl kaybettim lan ben topu? Hmm.
Lionel Messi.
Alabileceğim Pedro. Aldı.
Pedro.
Aldın değil mi? Evet Fred.
That's a great clearance.
Fred gelişmesi lazım da Neymar'dan iyi iş çıkarttı ya.
Montoya.
Vallahi Neymar'dan iyi iş çıkarttı.
Fred.
Helal olsun.
Barton. It's a turnover of possession here.
Olmadı. Geçemedim.
Barton.
Ben bu arada pas atacak birileri hep olsa ver kaç ver kaç ilerlesem yok işte. Ne oldu lan orada? Fred ne yaptın oğlum sen?
Vargas. Good move this from Queen's Park Rangers.
Fred ne yaptı lan orada? Fred nerede? Ha orada, tamam.
Vargas.
E hadi.
Desperate for some quality now, Queen's Park Rangers.
Well, the manager on the sidelines waving his centre-halves forward.
Neymar, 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 Neymar.
Could be Route one stop now.
Ko. Tüm atak mahvolacak şimdi. Ya demiyor mu? Demiyorum, belli. Tüm atak mahvolacağı belli işte. Çünkü top Neymar'a geçiyor.
Made sure the ball was stuck at his foot. Austin.
Oh, a muscle's gone for this player, Pedro.
Ha, sakatlandım. Bravo.
And he's got the ball well to set his team on the front foot by intercepting.
Kalk ayağa kalk işte. Ayağa kalk lan. Kendine gel Messi.
Substitute ready to come on for Barcelona.
Kalk kalk ayağa kalk. Hadi hadi gülüm. Hadi yaparsın.
Iniesta.
Bir de pas isteme. Kalk ha. Koş. Ha, ben sakatlık dinlemem. Ver topu. Ver. Hadi. Hadi.
Oh, volley!
Yeme.
Would have brought them level here.
Allah yani son dakikada berabereye getirmesinler maçı.
Well, the striker's getting a bit of
Takım olarak oynayayım.
stick off his own fans, and, and you can see why, because that was a golden opportunity.
Masip kim ya? Köşeye verebileceğim mi? Verdi.
And it's Xavi. Vermaelen.
Busquets'e. Oradan Iniesta'ya derken
Queen's Park Rangers busy on the bench, and the change is going to take place.
Neymar'a. Neymar normalde çok seviyorum seni de bu kariyerde bilmiyorum böyle. Bir pas mas atamaz oldun. Nedir bu işler? Olmaz. Bir de bir de bana sekti değil mi top?
Taking the touch from the player to go over the line.
Bir de bana sekti Allah'ım ya.
Well, they're still trailing, and they need to do something now if they want to get back into this game. Maybe some fresh legs will do the trick.
Yoon Suk Young. Ne biçim sen oğlum?
Measured, posed, in control.
Ne, aldın mı? Alamadı Iniesta. Koş. Daha Iniesta sen sonradan girdin.
Barcelona not really hurried out of their relaxed, stylish stride here, and they're going to get the success that they thoroughly merit.
Hızlı koşman lazım ama. Verin. Lan koş, toptan kaçma lan.
Keeper can collect this one. Time ticks on, and the side's still locked here in this wonderful contest.
Adama sekti bir de. Bir de adama sekti. Zaten isabetli gitmiyordu, aldı. Ah, ay o, o pas geçeydi.
Really vital interception here.
Neyse geçmiş olsun. İlk ma- Gerçi daha bu ilk maç değil mi? Evet, kariyerin ilk maçı.
They do need an injection of uh, fresh enthusiasm from the bench.
FIFA'yı da bitiremedik ya. Kaç kere kapatıyoruz dedim.
Sergio Busquets.
Oradan vursan vur, vur, vurmasan.
He's had a crack.
Evet, oradan vurmasan.
Well, that's the end of the contest.
Güzel, güzel. Evet, dokuz nokta dört tam çok güzel. Çok güzel.
Good result to go with. Uh...
Real Madrid üç bir almış. Geç bunları. Genoa biz oynayacağız mı? Atletico Vidal'i alıyor. Helal olsun. Evet, Arda da oynuyor bu maçta. Güzel. Bakalım Arda ne yapacak ilk maçında. Evet. bir bir. Fred. Abi ben Fred'e kanım çok ısındı. Bu Fred'i ben sevdim. Bu maçı da mı oynuyorum? Evet. Hazırlık maçıyla kapatacağım mı ilk bölümü ya? Gir. O Arda da oynuyor. Güzel. Güzel, Arda da oynuyor. Kaydediyorum değil mi lan ben? Şöyle. Ha, bunlar çok eğlenceli ya.
Hadi devam etsin oğlum orada. Devam et, devam et, devam et. Güzel. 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 İn aşağı. Tut. Hadi işte. Hep yeme bunu. Hep yeme bari. Aman. Neymar değil mi bu da? Bu da Neymar. Belli. Geç o. Güzel güzel devam et. Bozma hiç. Yapamadım onu da. Şundan geç. Güzel. İkisi de tam. Ay, yapabileceğim mi ki? Bir dakikam kalmış. Evet, ters yaptım. Al. Aldın, helal olsun. Neymar bak sana bunu diyeceğim pek aklıma gelmiyor. Neymar Allah cezanı versin Neymar ya. Hep böyle oluyor işte. Ne zaman ben Neymar'a iyi bir şey olsa. Hadi olmadı. İçinden geçiremedim. Olmadı. Gene olmadı. Evet neyse. İyi de oldu aslında da niye olmadı?
Barcelona's line up here. Jordi Alba starts with Montoya as the fullbacks.
O ne biçim top lan?
Sergi Roberto starts with Sergio Busquets in central midfield.
O ne bir, o hangi top o? FIFA on üçte vardı lan o top. O hangi top lan o? Dur bakacağım. Evet bu top FIFA on üçte yok muydu lan?
Lionel Messi is the main striker today. This is the Saint Etienne lineup. Jonathan Frisson starts with Francois Clerc in the fullback positions.
Ya. Messi siz bir hiç misiniz oğlum?
Fabien Lemoine plays with Jeremy Clement in the middle.
Azıcık insan gibi oynayın ya.
Mevlut Erdinç is the lone striker today.
Daha kafama top atamıyorsun Neymar. Geç geliyor bana.
Sergio Busquets. Well, that's a real tussle for the ball there. Clement.
Haydi bir pres yapmasını öğrenin.
He is the governor-general of this team.
Lütfen.
Passed it, gets it back, passes it again, wants it back.
Pres yapabilin.
Sergio Busquets. Turan.
Fred mi? Turan'mış ha, Arda. Ver Arda'ya vereceğim.
Now Messi.
Arda. Ne yapıyorsun bilmiyorum. Yap bir şeyler. Ortaya karışık.
Lionel Messi. What support is there?
Ortaya karışık anlayışım bu mu?
It's through the middle.
E vur artık.
Kompany! Somehow he saved it. Well, it's very frustrating for this team because they've worked it well into a potential scoring opportunity, and he's got got himself caught well offside.
Nesi? Allah'ım Messi'si ya. Ben zaten offside'miş. Dokunmayaydım orada. Ne orada niye dokunuyor ki Messi ya?
Well, you're looking at the ball and uh, trying to time your run, and you forget where the defensive back line is, and he's seen to there.
Haydi.
Now Messi.
Oğlum kime vereceğim ben?
Sergi Roberto.
Gelin önüme gelin ya.
The referee's got to manage this match, and giving the foul, I think, is quite a good thing to do.
Ay faul aldık Allah'tan. Roberto mu? Aynen.
İkinci oyuncu çağırayım bakalım. İkinci oyuncu bana pas versin. Bana versin ama.
Turan. Well, he's had a go.
Aa, giriyordu lan.
Very close.
Beklemiyorum, kim o? Arda, vay. Vay, helal olsun koçuma, izleyeceğim. Arda'ya gelelim. Arda. Ha. Güzel de vurmuş lan. Yanalarda mı dış yanı, canı sağ olsun. Güzel, seksen dört overall. Ama ben onu orta sahada ne bileyim Xavi'nin yerine falan bekliyordum. Ana ben Xavi'yi attım Barcelona'da, evet. Koşsanıza lan.
Özgür Öztürkmek. The referee, and he has seen something there that he really doesn't like at all.
Ne oldu? Ona da faul ver. Hakemler de deli. Alın onu. Tüh, keşke o tarafa geçeydim. Orada Neymar'ın o Neymar ya. Tüm şeylerin başı Neymar'dan çıkıyor.
Crisp defending there. This could be it.
Allah da onu attı. Yürü yürü Messi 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 Messi.
In with a chance.
Defans.
Barcelona winning a corner.
Evet. Ha ben atmıyorum.
Here's the chance. Tries his luck.
Vur.
Oh, he's had a crack here.
Well, it was all about making the right connection.
Ah be.
He just couldn't quite manage it.
Güzel güzel. Takım takımın şeysi güzel ama Neymar hariç güzel. Neymar sana olan tüm şeyimi, sevgimi, saygımı şu önceki maçta tüketti.
This looks dangerous from Messi.
Hep aynı çalımla kalenin dibine kadar girebiliyormuşum.
He's got space. Got to be.
Ama kalenin dibinde şut atamıyorsun Messi.
Well, that's a fantastic clearance.
İyi mal çıktı rakipten.
He rose to the occasion and saved the day.
Geçsene oğlum. Ha geçmiyor.
Arda Turan, and the cross is in.
Arda açtı. Aa, Fred vurur mu?
Opportunity here for this team.
Fred vuramadı. Bak ne mal işte. Neymar mal Neymar. Dön geri.
And he gets it back again, quickly.
Lan dokunmasana lan. Ben buradayım.
Lionel Messi.
Allah'ım malı. Şimdi o top oraya gitmeyecekti.
Sergio Busquets.
Oğlum bu Busquets dokunma benim toplarıma.
I think even the opposition are applauding that one.
Fred geç.
Uh, back heel.
Vur. Fred, Fred. Ah be.
Goalkeeper out quickly.
Ben niye o kadar hızlı attım ki?
And he's just plunged onto the ball there.
Neyse bu maçta gol atalım bari de.
Yeah, that's top class from, from him, and uh, really did help out his defenders there.
Sergio Busquets.
Olmadı evet. Yersiz yapınca da hiçbir işe yaramadığını test ettik hep beraber. Gel.
Lionel Messi.
Ah dokunamadım.
Free kick given.
No ilk yarı. Yo değilmiş.
Well, coming up, of course, on E A Sports, we present the La Liga fixture.
Dakika otuz sekiz. Lan!
It's Barcelona. They'll be hosting Elche.
Ya. Allah'ın şeyi.
Yeah, I think we're in for a few fireworks between these two teams.
Bu Busquets'te Neymar bak. Hiç ısınamadım size.
Plenty of goals in store as well.
Olmadı.
It's a throw in for Barcelona.
Niye düz yapmazsın ki? Messi arkan dönme lan.
Sergi Roberto.
Aç gelişini orta.
That's straightforward for the goalkeeper.
Defansa çarptı, kaleciye gitti ya. Şans da yok ki. Şans da lazım. Ben mikrofonu bu, bu videodan mikrofon sağlam çıkarsa
Mevlut Erdinç.
çıksın ya. Allah Neymar'ı.
Can he turn away from the challenge here? Hefty helping of added time here. Five minutes of it. Mevlut Erdinç.
Hadi.
Tabanu.
Hadi. Hadi.
Cross coming in now.
Hadi.
Clement!
Yeriz onu bak şimdi, yer bu mal.
Goalkeeper. It's his ball.
Yemedi. Kalecimiz kim lan? Masip. Masip kısmet artık. Hadi. Sen atana kadar ilk yarı bitti.
So it's half time and we're still waiting for that first goal.
Allah'ım Masip'i.
They have had a catalogue of chances in this.
Hazırlık maçlarında sıkıcı oluyor ya. İşin ucu yok. Sesimi alıyor mu?
It's all set and we're ready for the start of the second period.
Dur şöyle dik, dik oturayım ben.
Tackle here.
Hı.
Mevlut Erdinç. Good forward play from them.
Al onu da al lan. Her şeyi ben mi yapacağım? Gerçi ben de yapamıyorum ama.
Clement.
Benim görevim değil zaten oradaki topu almak.
Well, he's lent the ball to his mate. He's got it back again.
Bak bak senin pres şeklini ver. O ne biçim pres lan? Yürü. Koş azıcık koş lan. Ha şöyle. Ver Arda'ya ver onu. Bak Arda orada gidiyor. Güzel. Güzel, Arda aldım aldı.
Turan. Barcelona awarded the throw here.
Dönebileceğim mi? Canın sağ olsun.
Just spotted the ball up and they're playing. Lionel Messi. That's very well read.
Olmadı.
And that's a very good interception. And it is a Barcelona substitution we're about to see.
Haydi.
On towards Messi.
Alabileceğiz mi? Alabiliyoruz mu? Alamadık. Zıplayaydım Messi. Gerçi adam boy kısa, ne yapsın?
And the away team want to make a change.
Ne oldu?
That's offside. And the referee's acknowledged that fact.
Offside miydi o?
Yeah, and I think defensively, uh, they were good communication across that back line.
Ya. Saint Etienne'de ben niye hazırlık maçı yapıyorum ya? Yok mu şöyle bir Juventus falan?
They all pushed up as a team.
Ne bileyim. Manchester United, Arsenal, Manchester City, P S G, Monaco.
Substitute ready to come on for Barcelona. Sergio Busquets. Oh, he's won it back.
İyi takım yok mu? Ben niye böyle eziklerle maç yapıyorum?
That's a really good tackle.
Şu an insan soruyor kendine. Niye?
Mevlut Erdinç.
Ana yürüyebiliyorum. İşte lan yürüyebiliyorum.
Tabanou. And in goes the cross.
Bak bak yavaş yavaş yürüyebiliyorum. Bak bak bak.
Clement!
Bak yürüyor.
Only chance maybe to get their noses in front.
Ne oldu lan?
Didn't quite happen.
Ha, ben maçı unuttum, dur. Çıktık mı? Takım olarak oynayalım.
Thomas Vermaelen.
Vermelen.
Neymar.
Arda çıkmamış. Güzel.
Looking for Arda Turan.
Alabileceğim mi? Aldım. Dön bakayım.
In with a chance.
Vur. Çıksana lan önümden.
Coming up now, a corner for Barcelona.
Kim o? Sandro. Ha o değmemiş tamam. Ama çık önümden lan. Çıkart geri. Allah seni var ya tependen baksın. Kimde lan o? Kim o? Montoya.
Saint-Etienne shoring it up at the back.
Olmaz, o da olmamış.
Alan Smith.
Well, I know in some parts of the world they call this tactic lock-up shop. We know it more as park.
Fa yok faul ya, yok lan.
Foul here against Barcelona.
Ne var? Ha Montoya beklerim. Montoya'dan beklerim.
It's a booking for the Barcelona player.
Versen hak ediyor. Ver.
They jumped in a little too quickly.
Ver Montoya'ya. Biz niye gol atamadık lan? Böyle. Evet mikrofon bir dik dur ya.
Max Gradel. Turan.
Arda. Arda güzel şeyler bekliyorum senden. Neymar'a verdi.
He's beyond his man, easily enough.
Girsin Allah vur vur Neymar vur.
Good persistent defending in the end.
Ay.
Barcelona get the throw. Montoya.
Aşabileceğim mi Montoya? Montoya'dan ne bekliyorum ki? Allah git defans işte. Al bari.
They've linked up well. Close range chance.
Fernando vur bakalım.
Got to be.
Lan çıkın şu adamların önünden lan. Güzelim şut neye gitti ya?
Throw into Barcelona.
Sesimi alıyorsun değil mi sen?
Jordi Alba.
Güzel güzel güzel. Ver Neymar'a.
Neymar.
Verme. Bir daha Neymar'a vereni atarım. Verme.
eighty-five minutes gone. Added time as well to uh, put into that equation.
Gerçi ben şeyim.
But the scores are still level and it's closing in on the end of the game.
Oyuncuyum, nasıl atıyorum bilmiyorum da vermeyin lan. Olmuyor, yapamıyor mu Neymar?
Max Gradel.
Haydi verme hala. Ver, olmadı.
Goalkeeper makes the save, and it's a clean save too.
O, o ortayı da mı Neymar açtı? Onu da mı Neymar yaptı?
Doesn't drop the ball.
Beklerim. Allah Neymar'ı. Alba gel. O ha o da şey ver.
The referee's given the free kick.
Lan top onlarda, avantaja bıraksana.
Bitti.
That's a brilliant call by the assistant for the offside.
Maç mı bitti? Offside mi? Offside.
Yeah, you do have to take a chance when you play that kind of game, but they're confident in the way that they're regimented at the back.
Bitti mi? Bitti. Evet, iğrenç maçtı. İlk maçtan sonra maç nasıl oldu hiçbir fikrim de yok.
Is the end. It's all over.
Ama belki maçta adamı Arda olmuş. İyi. Ee, evet, iki maçta bitti. Şimdi formatı söylüyorum. Video çıkışı neredeyiz biz? Ha, şu maçı yaptık. Her videoda iki maç usulü. Burada da iki maç yaptığımız üzere Brezilya ile maçımız varmış. Neyse. Ondan sonraki videoya bakarız. Ben gidiyorum. Kaçtım şu an. Gittim yani.